Anadolu'da incir kültürü insanlık tarihi kadar eskidir. Ana vatanı Türkiye toprakları olan bu meyve buradan Filistin, Suriye ve daha sonrasında İran üzerinden Çin'e kadar yayılmıştır. İncir ağaçları on iki metre yüksekliğe kadar ulaşır ve yüz yıla kadar yaşayabilmektedir. Eski zamanlardan beri bir şifa kaynağı olarak kullanılan bu meyve toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayarak sofralarımıza gelmektedir. Zengin bileşik havuzu ile belirli aralıklarla rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilen incir vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok fizyolojik probleme iyi gelmektedir. İncir tüketiminin faydaları nelerdir? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde iki adet incir tüketiminin faydaları nelerdir? İncirler yüksek oranda hem çözünür hem de çözünmez liflere sahiptir. Bulundurduğu çözünür lifler bir probiyotik görevi görür ve bağırsak dokusu için oldukça önemli olan faydalı bakterileri besler. Çözünmeyen lifler ise vücuttan sindirim kanalına su çekerek diğer besinlerin daha kolay emilmesini sağlar. Sadece iki adet incir günlük diyet lifi ihtiyacının yüzde yirmisini karşılamaktadır. İç kısmında bulunan tohumlardaki pektin maddesi bağırsakların çalışma fonksiyonlarını düzeltir ve sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde işlev görebilmesine yardımcı olur. İçerisindeki asitler sindirim sağlığını genişleterek şişkinlik ve hazımsızlık gibi sorunlara iyi gelir. Bağırsak dokusunda bulunan zararlı bakterilerin sindirim yoluyla dışarıya atılmasını sağlar. İncirin bulundurduğu bileşikler mide asidi için olumlu etkiler gösterir. Mide ülseri ve gastrit gibi mide rahatsızlıklarını hafifletir. Öte yandan incir, fenoller, omega üç ve omega altı gibi yağ asitleri içerir. Aynı zamanda manganez, bakır, demir, magnezyum, potasyum ve fosfor gibi mineraller bakımından da oldukça zengindir. Yüksek potasyum seviyeleri kan basıncının dengelenmesi için oldukça önemli sorumluluklar alır. Ayrıca incirlerde damarlardaki plak oluşum seviyelerini düşüren çözünür bir lif olan pektin bulunur. Bu lif sadece bağırsak hareketlerini iyileştirmekle kalmaz. Aynı zamanda sağlıklı kolesterol ve şeker seviyelerinin elde edilmesine dolaylı yoldan yardımcı olur. Antioksidan bakımından zengin içeriği ile damarlara zarar veren serbest radikallerle savaşan incir, kalp ve damar hastalıklarının riskini azaltır. Tabii ki de burada kullanım zamanı ve miktarını doğru ayarlamak oldukça önemlidir. Vücuttaki Demir eksikliği anemiye neden olabilir. İncir hemoglobinin önemli bir bileşeni olan demiri yüksek oranda içeriğinde bulundurur. İncirlerin kandaki hemoglobin kalitesini arttırdığı yapılan araştırmalarda kanıtlanmıştır. Her yaştan insan vücutları için yeterli miktarlarda demir almak zorundadır ve demir alımının en lezzetli yollarından biri incir tüketimidir. Antibakteriyel özellikleri ile çok güçlü bir antioksidandır. İçerisinde yüksek miktarda güçlendirici ve koruyucu bileşikler içerir. Bu bileşikler bağışıklık sistemini aktive ederek vücudun virüs temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Özellikle içerisindeki jel kısımları iltihap önleyici etkileriyle bilinen fenolik bileşikleri içerir. Bu madde boğazı yumuşatır, kuru öksürüğü giderir ve solunum yollarını rahatlatır. Bulundurduğu C vitamini ve su içeriği ile yüksek ateşteki dehidrasyonun önlenmesine de yardımcı olur. Bununla birlikte C vitamini vücudun bağışıklık sistemini koruyan antikorların oluşmasına yardımcı olan beyaz kan hücresi üretimini uyarır. Bu da patojen ve virüslere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Bu sayede bedeni zararlı bileşenlerden korur. Aynı zamanda bağışıklık sisteminin güçlü olmasını sağlar. Uzun dönemde grip, soğuk algınlığı ve nezle gibi hastalık dönemlerinde bizim yanımızda olur. Öte yandan incir, serotonin üretiminden sorumlu olan vitamin türevlerini içerisinde bulundurur. Serotonin ruh halini yükseltir ve zihinsel stresi azaltır. Özellikle stres anında salgılanan kortizol hormonunun salınımını azaltarak sinir sistemimizi korur. İçerisindeki B altı vitaminleri beyin sinyallerinin verimliliğini arttıran ve sinir dokularının düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için gereklidir. Tüm bunların yanında fenolik bileşikler ile beyin hücrelerinde oluşan hasarların tedavisi için çalışır. Bu neden ile incir sağlıklı beyin fonksiyonları için oldukça önemli sorumluluklar alır. Daha sağlıklı bir kemik dokusu için incir, incirlerde hepsi kemik sağlığına yardımcı olan kalsiyum, magnezyum ve potasyum gibi güçlü bileşikler bulunur. Yeterli kalsiyum alımı sağlıklı kemiklerin korunması için önemlidir ve kalsiyum alımının en kolay yollarından biri incir tüketimidir. Yarım porsiyon incir yaklaşık yüz otuz miligram kalsiyum içerir ve bu da günlük önerilen tüketim miktarının yüzde yirmi beşini karşılar. Süt ürünleri tüketemeyen kişilere günlük bir porsiyon incir tüketmeleri tavsiye edilir. Her ikisi de kemik sağlığını korumak için gerekli olan bakır ve fosfor içeriğine sahiptir. Özellikle bu bileşikler vücuttaki kalsiyum kullanım faaliyetlerinin kalitesini arttırır. İçerisindeki potasyum ve magnezyum kas kasılmalarını oluşturur Kas gerginliğini azaltır ve kas ağrılarını önlemek için mücadele eder. Aynı zamanda kemik ve kasların korunması için oldukça önemli olan bağ dokusunu güçlendirir. Ayrıca incirin içerisindeki bileşikler kanserli hücrelerin büyümesini önlemektedir. Antioksidanların yardımıyla vücuttaki toksinlerin hızlı bir şekilde dışarıya atılmasına yardımcı olur. Serbest radikalleri vücut içerisinde arar, bulur ve nötralize eder. Bu en başta kolon kanseri olmak üzere birçok kanser türünün önlenebilmesi için pozitif faaliyetlerde bulunur. İncirlerde bulunan sayısız tohum serbest radikallerin vücuttan toplanıp atılmasını sağlayan mukusun oluşmasına da yardımcı olur. Bu neden ile kanserli hücrelerin vücuttan atımını kolaylaştırır. Daha sağlıklı bir cilt dokusu için incir. İncirin sahip olduğu antioksidanlar deri sağlığını olumlu yönde etkiler. Serbest radikallerin deri üzerinde oluşturduğu hasarların azaltılmasına yardımcı olur. Böylece cildi koruyucu kalkanı kuvvetlendirir. İçerisindeki A, C ve B altı vitaminleri deri durumunu iyileştirir. Ek olarak kolajen üretimine yaptığı katkılar ile ölü deri dokusunun çok daha çabuk ve kaliteli bir şekilde değişmesine dolaylı yoldan fayda sağlar. Bu da yaşlanma belirtilerini uzun dönemde yavaşlatır. Bununla birlikte dolaşım sağlığına yaptığı katkılar ile saçlardaki oksijenin arttırılmasını sağlayan incir, saçların beslenmesine yardımcı olur. Kırık saçları kuvvetlendirir, saç tellerinin kalitesini arttırır. Demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerinin önüne geçer. Öte yandan lif içeriği yüksek besinler kilo kontrolüne yardımcı olur. İncir diyet lifi açısından oldukça zengindir. Bir adet orta boy incir yaklaşık altı gram diyet lifi içerir. Bu oran günlük ihtiyaç duyulan diyet lifinin yüzde onunu karşılar. Aynı zamanda incir şeker ihtiyacının en sağlıklı yollardan karşılanması anlamına gelir. Ayrıca beslenmenize incir eklemek sağlıklı yağlar üreten bağırsak bakterilerinin gelişimine de yardımcı olmaktadır. İçerisinde fermente olmayan çözünür lifler bulunur. Bu lifler tokluk süresini uzatır ve kilo kontrolünü kolaylaştırır. Bulundurduğu C vitamini ise vücuttaki yağ hücrelerin enerji metabolizmasında kullanılmasını teşvik eder ve miktarları doğru ayarlanırsa kilo kontrolüne yardımcı olur. Bunun yanında incirlerin içerisinde bol miktarlarda bulunan folik asit vücudumuz için oldukça önemlidir. Bu asit vücuttaki yeni hücrelerin sağlığının korunmasına yardımcı olur. Özellikle büyüme dönemi için faydalı bir bileşiktir. Yeterli folik asit alımı hücre değişiminin önlenmesine yardımcı olur. Vücuttaki kan yapıcı hücrelerin sayısını arttırarak organ ve dokulara daha rahat ve kolay bir şekilde oksijenin taşınmasını sağlar ve bu da tüm vücut fonksiyonlarımızı geliştirir. Peki incir tüketiminin herhangi bir zararı var mı? Ne kadar, nasıl ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı?
İncir aşırı ve yanlış miktarlarda tüketilirse vücudumuz için negatif durumlar oluşturabilir. Öncelikle incir ne kadar sağlıklı olsa da temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Bu neden ile şeker hastaları ılımlı olmalı. Ayrıca çok fazla incir tüketimi bulundurduğu lif ve posa nedeniyle sindirim sisteminde gereğinden fazla kalarak sindirim problemleri oluşturabilir. Bu problemlerin en başında bağırsak sistemindeki rahatsızlıklar gelir. Bu neden ile incir tüketiminin miktarı doğru ayarlanmalıdır. Bununla birlikte rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde kilo kontrolüne fayda sağlayan incir aşırı miktarlarda tüketilirse her besin gibi kilo problemlerine neden olabilir. Öte yandan günümüzde alternatif tıpta incir özü kullanılır. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girme potansiyeli bulunur. Sürekli olarak ilaç kullanıyorsanız incir gibi güçlü bileşikleri beslenme programınıza eklemeden önce doktorunuza danışın. Peki incir ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar mevsiminde incir tüketiminin oldukça faydalı olduğunu belirtmektedir. Özellikle vitamin ve mineral kaybının yüksek olduğu dönemlerde haftanın üç dört günü bir porsiyon incir tüketimi önerilmektedir. Süt, yoğurt ve yulaf gibi sağlıklı besinleri tatlandırmak için rahatlıkla kullanılabilir. Rafine şeker içeren ürünler yerine incir tüketmek sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza inciri ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.